Herkese merhabalar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız çapraz el kullanımı. Ve bu konu başlığımız için Ayça Aytuğ ile piyano eğitimi metodumuzdan Çapraz Eller isimli alıştırmayı çalışacağız. Tam da bunun için yazmıştım. Zaten kitapta bulunan her şey aslında genel olarak teknik kullanımların minik minik örnekleri. Hepsi üzerinden kendimize bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Pekala, çapraz el kullanımı nedir? Neden bu kullanıma ihtiyaç duyarız? Öncelikle nasıl bir kullanım olduğunu göstereyim size. Mesela piyano üzerinde bir şey çalıyorken bir elimizi diğer elimizin üstüne getiriyorsak bu sol elimizin sağ elimizin üzerine çıkması olabilir ya da tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Buna biz çapraz el kullanımı diyoruz. Neden gerekebilir? Kimi zaman arzu ettiğimiz tonu yakalayabilmek için, kafamızda kurduğumuz, almak istediğimiz sesi yakalayabilmek için, kimi zaman ses legatosu için, kimi zaman parçanın fiziki gereksinimlerinden dolayı ve daha birçok sebep sayabiliriz bunun için. Yeri geldiği zaman konuşabiliriz üzerine. Çapraz el kullanımı bu gibi sebeplerden dolayı tercih edilebilir. Kimi zaman notanın üzerinde çok bariz bir şekilde yazar. E, kimi zaman bunu siz tercih edebilirsiniz. Dolayısıyla bugünkü parçamızdaki konumuz çapraz el kullanımı olacak. Pekala, sizin için tabii ki rengarenk bir nota hazırladım. Her hafta olduğu gibi çok seviyorum. Şöyle ekrana verdiğimiz zaman parçayı bir genel olarak inceleme imkanımız olmuş olacak. <clears throat> Şimdi notalara artık hakim olduğumuzu düşünüyorum. Fa anahtarındaki, sol anahtarındaki notalara. O yüzden yavaş yavaş o nota bu nota demekten uzaklaşıp parçaların yavaş yavaş yorumlarıyla alakalı ya da çalış özellikleriyle alakalı. Geçen hafta artikülasyon işaretleri, daha önceki hafta müzikte cümlenin ne olduğundan bahsetmiştik. Biraz daha genel konular üzerine gitmek istiyorum. Şimdi notaları rahatlıkla okuyabildiğimizi düşünerek burada size çapraz el kullanımının ne şekilde olduğunu anlatmaya çalışacağım hemen. Zaten notanın üzerinde sol el, sağ el, yine sol el ve sağ el şeklinde ibareler görüyorsunuz. Farkındaysanız bazı renkleri iki kez üst üste kullandım. Arada farklı renkler var. Hadi en başa bakalım. En başta ikinci ve dördüncü ölçülerde mavi çember içerisinde notalar görüyorsunuz. Gelin bakalım bu notalar neymiş? Önce size şöyle bir anlatmaya çalışayım. Ondan sonra parçanın çalışı konusunda konuşacağız. Şimdi birinci ölçüyü bıraktım bir tarafa. İkinci ölçüdeki notalara bakıyorum. Do, mi ve sol notaları değil mi? Şu anda vuruşunda ölçüsünde de değilim. Pekala, dördüncü ölçüye bakıyorum. Sol, mi, do. Yani sağ el yazdığım ve mavi çember içerisindeki notalar aynı notalar. Ben de diyorum ki madem aynı notaları çalıyorum, E, arada da bunların üzerinde bir do notası var. O zaman ben elimi ikinci ve dördüncü ölçülerde hiç kaldırmayayım. Üçüncü ölçüdeki do notasını hemen şöyle yukarıdan bir ziyaret edip ondan sonra geri döneyim. Nasıl olacak? Şöyle ufacık bir uygulama yapalım bununla alakalı. Sol elde başlangıçtaki notalarımızı görüyorsunuz zaten. Do, mi ve sol notaları. E, ikinci ve dördüncü ölçüdeki notalarımı da söyledim size. Şöyle bir bakalım, arkasından parçamızın kaç kaçlık olduğu, hangi tonalitede olduğu, işte nüanslar konusunda konuşacağız. Pekala, önce uygulamaya bakıyoruz. Başladım. Birer vuruşluk notalar. Zaten burada da do, mi, sol var, sağda do, mi, sol var. Şimdi ikinci ölçüdeki do, mi, sol üçü aldım. Dördüncü ölçüde yine do, mi, sol çalacağım için sol elimi yukarıdan do notasına götürüyorum. Do'ya bastığımda sağ eldeki notayı kaldırdım. Görüyorsunuz şu anda üç vuruş boyunca do var. Sonra tekrardan elimi zaten tutuyordum üzerinde. Bu sefer do'yu bırakıyorum. Solden geri dönüyorum. Ne yaptım? İkinci ve dördüncü ölçülerimde notalar aynı olduğu için ekonomik bir kullanışla elimi hareket ettirmeden sol elimi yukarıdan çapraz kullanımla ikinci oktavın do notasına götürdüm. Aynı kullanıma bakın. Kaçıncı ölçü oluyor? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ve sekizinci ölçüler yeşil çember içerisinde. Bakın o notalar da aynı. Ve o notaların arasında sarı işaretli gelen nota yine çapraz el kullanımını uygulayacağım do notası. Neden olduğunu anlatmak istedim. Neden aynı renklerle çemberler yaptım arkasından? Hani şunu anlamanızı istiyorum. Kullanım aynı olduğu için ekonomik bir şekilde yerimde kaldım. Fazla hareketten kaçındım. Ben zaten her zaman piyano başında fazla hareketin enerji kaybına yol açtığına, bizi zaman zaman hatalara götürdüğüne inanıyorum, düşünüyorum. O konular çok daha ileride karşımıza gelecek konular, yine paylaşırım sizlerle. Sonra ikinci portaya baktığınızda yine genel bir bakış üzerinden gidiyoruz. İkinci portede de sarı işaretli do notası çapraz kullanımda olduğu için onu sarı e, oval içerisine aldım. Sonra normal düz bir kullanım var sağ elde. Gri yatay ovalde gördüğünüz üzere. Onlara şimdi bakacağız. on yedinci ölçünün başladığı portede de aynı olan notaları, aynı kullanımdaki notaları aynı renklerin içine aldım. Çapraz kullanımdaki notaları yine sarı işaretli e, dik ovallerin içerisine aldım. Ve yirmi beşinci ölçünün başladığı portede aynı dokuzuncu ölçünün başladığı porte gibi e, daha başında çapraz kullanım olsa da sonuna doğru normal kullanımın olduğu ölçüler. Pekala, burada duyum olarak da size farklı gelecek şeyler var. Parçanın ilk kısmı majör bir duyum içerisinde olacak. Mutlu, neşeli, sevinçli bir duyum içerisinde olacak. İkinci kısmı yani on yedinci ölçüden sonra gelen cümle. İlk cümlemiz birinci ve on altıncı ölçüler arasında. on yedinci ölçüden parçanın sonuna kadar devam eden cümlede ise minör bir duyumda olacaksınız. Mi bemol notasına dikkatinizi çekiyorum.
Aynı zamanda bu iki cümlenin de nüans yani dinamik işareti olarak da farklı nüanslarda olduğu gözünüze çarpacak. İlk cümle forte nüansta gür bir sesle çalınacak. İkinci cümle piyano yani hafif bir gürlükte çalınacak. Evet, pekala, her şeyi anlattık. Her şeyi konuştuk. O zaman hadi gelin bakalım çalmaya çalışalım. Zaten şöyle bir şey var. Direkt iki el beraber başlayabiliriz. İki elimizi aynı anda kullandığımız yerler tabii ki var. Mesela on, on bir, on ikinci ölçüden sonra iki elimizi beraber kullanıyoruz. Orada akorlar vesaire var. Ama başlangıçta özellikle ilk portede sol el, sağ el, sol el, sağ el sıralı geldiği için iki eli beraber çalışmamızda hiçbir mahsur yok. Aksine müziği anlamamız için daha bile, e, mantıklı olur diye düşünüyorum. Pekala. Şimdi birer vuruşluk notalarla başlıyoruz. bir ve iki ve üç dörtlük parçam her ölçümde üçer vuruş olacak. iki ve parmak numaralarına dikkat ediyorum. Çapraz olarak do'ya geldim. iki ve üç ve aynı parmak numaralarıyla geri dönüyorum. iki ve üç. Yine do notasından başladım. Fakat ikinci gelen notam fa anahtarının başladığı noktada yazılan fa notası ve la. Sağ elde bu notaları taklit ediyor. Do ve fa ve çapraz olarak do'ya geldim. Şimdi aynı notalardan geri döneceğim. La ve fa ve do. İlk porte bu kadar kolay aslında ama bize bir yenilik getiriyor. Çapraz el kullanımı. Gerçekten bence ilginizi çekebilecek enteresan bir kullanım. Şimdi ilk portede bu kullanımları gerçekleştirdik. İkinci portede de özellikle her yere kitapta sağ el sol el sağ el sol el yazmak istemedim. Çünkü zaten başlangıçta ilk dört ölçüde ben olayın mantığını veriyorum. Devamını bulmak bizim işimiz. Parmak numaralarına dikkat edelim. dokuzuncu ölçüde ve o dokuzuncu ölçüden itibaren olan kesitte bazı farklı parmak numaraları var. Mesela birinci ve ikinci ölçü ile dokuzuncu ve onuncu ölçüdeki notalar aynı fakat farklı parmak numaralarıyla yazılmış. Lütfen bunlara çok dikkat edelim. Pekala, dokuzuncu ölçüden yine başlıyorum. Ki ve bu sefer parmak numaralarım sağ elde birinci, üçüncü ve beşinci parmakta çapraz olarak do'ya geldim. Ve iki ve üç. Şimdi sağ elde sol notasından artık notalara resim olarak bakmanızı rica edeceğim. Gelin buradan sağ eli bir çalalım. Arkasından sol eli çalıp birleştirelim. Soldan başladım. Notalar sırayla aşağıya doğru iniyor. Re'ye geldim. Re'den sonra bir yukarı çıkıyorum. Mi notasına. Tekrar Re notasına iniyorum. Re'den sonra gelen nota Re'nin hemen yanındaki nota mı? Hayır, arada bir boşluk var. Fa'ya çıkıyorum. Fa'dan aşağıya doğru iniyorum.
Artık ilk başladığımız nota zaten do notasıydı. Şimdi mi'ye çıktım ve tekrardan do'da bitirdim. Pekala, burada sol elde neler oluyor bakalım. Sol elde on, on bir, on iki, on üçüncü ölçüdeki akorumuz. Elime hemen yerleştirdim ama size rahatlıkla bulacaksınız diye düşünüyorum. Burada e, ben hep diyorum ya size, kendinize anahtar notalar belirleyin. Benim her zaman aslında önerim aşağıdan yukarıya doğru okumanız akorları mutlaka. Peki en alttaki notaya bizi götürebilecek daha onun öncesinde öğrendiğimiz hangi nota var? Do notası var. Nerede o do notası? İlk ölçüye bakın, ilk ölçüdeki notaya bakın. Do notasını hemen hatırlayacaksınız. Peki o do notasına göre en alttaki nota hangi nota? Do'nun bir altındaki si notası. Peki ortadaki notamız fa anahtarının başladığı aşağıdan yukarıya doğru baktığımızda dördüncü çizgideki fa notası değil mi? O zaman si'yi buldum, fa'yı buldum. E zaten fa'nın yanındaki nota da yan yana yazılmış sol notası. O zaman si, fa ve sol akorunu elde ettim mi? Elde ettim. Arkasından gelen ölçüde de aynı akor var. Ondan sonra gelen ölçüdeki akor zaten birinci ölçüdeki notalarımızdan oluşan do, mi, sol akoru. Hemen arkasından gelen do, mi, solü tekrar etmiyoruz. Çünkü üç tane birbirinin aynısı nota bağ işaretleriyle bağlanmış. Bu ne demek oluyordu? Aynı notalar birbirine bağ işaretiyle bağlanıyorsa ikincileri tekrar etmiyoruz. O zaman ben akorumu anladım mı? Si, fa, sol arkasından da farklı olarak do, mi, sol akoru geliyor. Okey, o zaman ben şimdi on, on bir, on ikinci ölçüden alıyorum. Sol ve fa ve mi beraber. bir ve iki ve elimi minicik kaldırıyorum ama sağ elimi devam ettiriyorum legatoda. Sol elde do, mi, sol akoruna geçtim. iki ve tekrar etmiyorum sol eldeki akorumu. iki ve üç. İlk cümlem bitti. Majör, eğlenceli, sevinçli bir cümle. Tabii ben bunu size parçanın, e, parçayı çalıştıktan sonra dersin sonunda baştan sona çaldığımda daha iyi anlayacaksınız majör ve minör farkını. on yedinci ölçüye gelelim. Baştaki notaların aynısı bir istisnayla do ve mi bemol ve sol ve burada mi bemol notası bizi minör bir duyuma götürdü. Sağ eldeki notalara bakıyorum. Yine mavi çember içerisindeki notalar birbirinin aynısı. Elimi oynatmayacağım o çember içerisindeki notalarda. Sol elimle çapraz kullanım yapacağım. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve üç ve bir. Do'ya bastığım anda solü kaldırdım. üç ve sole bastığım anda do'yu kaldırdım. Elimi geri götürüyorum çünkü Burada çalmam gereken notalar var. Şimdi yeşil çember içerisinde elimi oynatmayacağım çünkü birazdan aynı notaları aşağı inecek şekilde tekrardan çalıyorum. Bakın, gördünüz mü? Aslında yukarının birinci ölçüde başlayan portenin aynısı. Ama burada ne var? Mi bemol ve la bemol notaları bizi minör bir duyuma götürdü. Kullanım şekli aynı. yirmi beşinci ölçüdeyim. Ve mi bemol. Yine parmak değişikliği var. Aynı dokuzuncu ölçünün olduğu portedeki gibi. Do, mi bemol, solde birinci, üçüncü ve beşinci parmaklarımı kullanıyorum. Çapraz kullanımla do'ya gittim. iki ve üç ve bir ve iki ve sol elimdeki akorlar aynı. Yukarıda bulmuştum zaten. Si, fa, sol akoru. bir ve iki ve üç ve bir ve iki ve tekrar etmiyorum. Arkasından gelen notaları ve üç ve evet. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle yeni bir kullanım, farklılık, her derste size yeni bir şeyler vermeye çalışıyorum. Keşfetmeye çalıştık. Yeni şeyler keşfetmeye çalıştık. Umarım da keyifli olmuştur. Dediğim gibi burada çapraz kullanım çok önemli. Bir de dikkat ettiyseniz elimi aşağıdan geçirmedim arkadaşlar. Sol taraftan e, elimi yukarıdan notaların üzerine götürdüm. Genelde sol elin yukarıda olduğu pozisyonlarda yani el yukarıdan tercih edilir. Ama tabii bu hiç demek değildir ki ya kesinlikle elinizi aşağıdan götürmeyeceksiniz diye bir durum söz konusu değil. Ama en azından bu parçamız içerisinde yukarıdan bir kullanım gördünüz. Şimdi size baştan sona parçayı çalacağım. E, bu farklı kullanımın yanı sıra dinamik olarak da, duyum olarak da iki cümle arasındaki parçanın içerisindeki iki cümle arasındaki farklılığı duymanızı istiyorum. Bunun için tabii ki susuyorum, parçayı çalıyorum, arkasından da müsaadenizi istiyorum.
Umuyorum ki parçanın içerisindeki iki cümle arasında duyum farklılığı sizin de dikkatinizi çekmiştir. Hem nüans olarak bir farklılık yaratmaya çalıştım. İlk cümleyi daha gür bir sesle, ikinci yani minör olan cümleyi daha hafif gürlükte bir sesle çalmaya çalıştım. Neden müzik yapıyoruz? Farklı tınılara ulaşmak için. Kimi zaman mutlu, kimi zaman hüzünlü melodiler duymak için. Tabii ki işin ciddi bir matematiksel boyutu var. Ama onun ötesinde biz müzik yapıyoruz. İnsanların ruhuna ulaşmaya çalışıyoruz. Kendi ruhumuza da aynı şekilde bin bir tane keşif içerisinde oluyoruz. O yüzden size her hafta farklı farklı bilgilerle, müzikal fikirlerle burada olmaya devam edeceğim. Ve umuyorum derslerimizden keyif alıyorsunuzdur. Önümüzdeki hafta yine yepyeni bir parçayla buluşmak üzere. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize dikkat ediniz lütfen.